Meryemciğim, anneciğim bu sesler ne böyle ya? Anneciğim kardeşini uyutuyorum. Niye ses yapıyorsun? Anneciğim ne yapıyorsun? Yerde ne arıyorsun? Anneciğim bir şey mi arıyorsun? Aa bu da ne? Kızım bu da ne? Yuvarlanıyor bir şey. Anneciğim.
Kedi, kedi partisi yapıyorum.
Kedi partisi mi yapıyorsun anneciğim? Bu ne? Oy oy kedi mi yoksa? Anneciğim ya.
Kedi, kedi.
Anneciğim gerçek kedi değil. Gerçek kedi böyle hareketler yapabilir mi? Saçmalama. Ne oldu? Burnunu mu çarptın? Ay anneciğim gerçek kedi bu. Ay bismillahirrahmanirrahim. Meryem nasıl hareketler yapıyor? Remix yapıyorlar resmen anneciğim. Burnuna bir şey oldu mu kızım? Hadi kalk. Tamam anneciğim bitir. Anneciğim bitir bu oyunu. Hadi uyumaya gidiyorsun artık. Uyuman lazım anneciğim. Akşam oldu, gece oldu, saat kaç oldu? Anneciğim bu kedi de deli deli hareketler yapıyor. Kızım hadi kalk gidiyoruz anneciğim. Meryemciğim. Anneciğim aa. Meryemciğim. Meryem. Kızım ne yapıyorsun? Aa benim en iyisi televizyonu kapatayım ya.
Hayır, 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 hayır.
Ben de aklını kaybettin sandım.
Hayır, hayır,
Meryemciğim. Ben de aklını kaybettin sandım kızım ya. Geç şu kapatayım şu televizyonu. Ya bırakır mısın kızım? Ya dur anneciğim bu ne böyle, dur ya anneciğim. Aa. Kızım dur dur. Ay kapatamıyorum. Kızım dursana. Ay.
hayır, hayır.
Ay vallahi kapatamıyorum. Ay çok şükür kapandı kızım ya. Kızım saçmalama anneciğim, uyuman lazım. Kızım dur, dur bir şey söyleyeceğim. Dur anneciğim bir şey söyleyeceğim. Bu oy oy kediyi nereden gördün anneciğim ya?
Anne, yeni trend bu.
Ne yeni trendi kızım ya? Trendleri mi kovalayacağız biz? Anneciğim kedi gibi sesler çıkartıyorsun anneciğim. Sen kedi değilsin ki. Kalk sen insansın anneciğim. Hadi anneciğim hadi ya.
Ben geldim.
Ya kafasına da bir. Anneciğim kedi öyle mi ses çıkartıyor?
Evet.
Miyav miyav. Anneciğim hayır. Kardeşin uyanacak bak seni döverim şimdi. Güzel sesler çıkar. Kalk hadi uyumaya gidiyorsun. Anneciğim ya. Meryem sana bir şey mi oldu kızım? Anneciğim.
Bana bir şeyler oldu.
Meryemciğim. Meryem çok döndün kızım yet.
Yemek arıyorum burada.
Anneciğim çok fazla döndün, dur artık.
Yemek arıyorum burada.
Yemek mi arıyorsun?
He.
Kalk artık. Anneciğim hadi.
Aha bir ekmek vurdum.
Ekmek mi buldun? Anneciğim saçmalama, kalk, acıktıysan ben sana mutfaktan yemek hazırlayayım.
Saçmalama. Ben bir kediyim. Mutfakta yemek yiyemem.
Anneciğim saçmalama, sen bir kedi değilsin, bir insansın anneciğim, saçmalama. Aa ne oldu? Hii, Meryem bunu kim açtı?
Kendimde acılı.
Kendi kendiliğine mi açıldı?
Evet.
Ya kedi...
Çünkü ben ondan bunu Yapmamı istiyor.
Anneciğim ya. Anneciğim tenge tengeden yeni kurtulduk. Bu ne ya? Bir yerde tenge tenge. Kızım bu nereden çıktı ya? Sigma boydan kurtulduk. Tenge tengeden kurtulduk. Ya ne bileyim bir sürü.
Denge denge.
Anneciğim sakın sakın sakın.
Denge denge.
Hatırlama hatırlama hatırlama. Anneciğim sakın tenge tengeyi falan hatırlamıyorsun, tamam mı? Anneciğim kafayı yiyeceksin. Meryemciğim. Anneciğim hayır. Hayır gel buraya.
Şansını, şansını alıyorsun.
Anneciğim.
Şansını alıyorsun.
Anneciğim ne oldu sana be? Hayır hayır kumandayı vermiyorum.
Şansını.
Kumandayı vermiyorum. Geç bakalım.
Evet.
Geç bakalım şu kumandayı en üste koyayım da. Alamazsın sen buradan ha.
Ama
Tamam orada kalsın. Alamazsın ki anneciğim ya.
alabilirim.
Alamazsın. Anneciğim saçmalama, dur dur dur. <laughs> Ay dur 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 dur. Ay dur Meryem. Sen düşeceksin ya kendin düşeceksin annem ya.
Ya anne!
Ay. Anneciğim gel seninle bir anlaşma yapalım. Dur bakalım dur. Oy oy kediyi açma. Ah zil çalıyor kızım. Meryem niye bağırıyorsun? Dur zil çalıyor zil çalıyor gel buraya. Anneciğim televizyonu açma anneciğim. Televizyonu kapatır mısın? Meryem zil çalıyor hala ısrarla birisi zile basıyor. Dursana kızım. Ya dursana anneciğim. Dur dur. Kim o? Miyav miyav. Meryem bu da kim böyle? Anneciğim bu da kim?
Anne, anne, anne.
Miyav miyav diyor. Efendim anneciğim.
Trenimiz geldi. Anne bilek de gidelim.
Tren mi geliyor? Of saçmalama anneciğim. Kim o? Miyav miyav. Meryem miyav miyav diyor, başka bir şey demiyor kızım ya. Kimin evine gelmiştiniz? Meryem, Meryem gel, kimin evine gelmiştiniz de. Kimin evine gelmiştiniz? Miyav, miyav, Meryem, miyav. Meryem, Meryem diyor. Meryem'in evine geldim diyor. Meryem miyav diyor. Ne yaptın sen? Kızım oy oy mi çağırdın? Ne yaptın sen ya? Anneciğim. Ya gel buraya. Gelir misin anneciğim? Telefon çalıyor şimdi. Koş bakalım. Anneciğim telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Kim arıyor? Kim arıyor? Oy oy kedi arıyor anneciğim ya.
Evet, açtım. Alıyor. Alıyor.
Miyav. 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 Süt. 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 Meryem süt istiyor bizden anneciğim.
Allah'ın belası.
Allah'ın belası Meryem çok ayıp ya, kediye niye öyle söylüyorsun anneciğim ya?
Allah'ın belası.
Anneciğim ya. Ya Meryemcim. Meryemcim. Meryem. Kediyle uğraşıp durma anneciğim ya. Kızım, kızım hadi gel evden süt süt vardı. Gel süt verelim kediye ya.
Tamam, kapatayım onu.
Anneciğim. Ya ama sormadın nasıl süt vereceğiz sana demedin anneciğim.
Tamam.
Ara bakalım tekrardan. Ara bakalım sütü sana nasıl vereceğiz de. Anneciğim ya ben de gidip sütü hazırlıyorum. Sor bakalım sütü nasıl verecekmişiz.
Sana nasıl süt vereceğiz?
Miyav, miyav. Sen şaşkın mısın? Miyav. Kapıdaydım. Miyav. Kapıya bastın. Miyav. Sana dedim. Miyav. Kapıyı aç. Miyav.
Tamam dur.
Meryemciğim süt hazır anne.
Anne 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 anne.
Anne ne oldu anneciğim?
Niye kapıyı aç diyor.
Kapıyı mı açtı? Kapıda mıymış? Anneciğim tamam kapıyı açalım. Ben de sütü buraya hazır ettim. Şuradan alalım sütü. Meryemciğim heh, ben masanın üstüne koydum anneciğim.
Bu nasıl yani?
Çağırıp anneciğim aşağı kapıdadır. Önce buraya basman lazım anneciğim. Heh. Açtık aşağıya anneciğim. Açtık anneciğim, şimdi buradan gelir. Hadi bekleyelim kediyi. Tamam geliyor anneciğim. Hadi gel, geldi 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 geldi. Gel kedi gel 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 Meryem gel anneciğim. Gel sütü göster, sütünü içsin de gitsin anneciğim.
Sütün burada.
<laughs> Bunu da açık bırakmışsın Meryem'cim ya. Miyav miyav. <laughs> Meryem'cim bu burada da dönüyor ya. Anneciğim bu çok şaşkın bir kedi. Anneciğim. Meryem'cim aa bulduğun her yerde dönüyorsun ya. En iyisi bu kedi sütünü içsin de gitsin yeter anneciğim ya. Aa.
Hayır, burada kalsın kedi bir gün.
Burada mı kalsın? Ay asla olmaz. Asla olmaz. Şimdi hayır anneciğim sen sabaha kadar böyle dönersen zaten kusarsın sabaha kadar.
Uyusun.
Kedi çabuk sütünü içiyorsun ve gidiyorsun, tamam mı?
Hayır.
Anlaştık. Aa miden mi bulanıyor? Anneciğim sana o kadar dönme demiştim. Koş tuvalete, sakın halımın üstüne kusayım deme. Çabuk çabuk.
Halının üstüne çıkıyor.
Çabuk banyoya git. Çabuk çabuk banyoya gidiyorsun anneciğim, sakın buraya kusma. Ay Meryem sakın yapma sakın. Anneciğim kalk kalk kalk. <laughs> Kalk Meryem kalk. Meryem. Anneciğim koş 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 tuvalete. Allah'ım ya Rabbim ya. Koş bakalım oraya kus. Aa, ay Meryem seni dinlemek istemiyorum. Kedi sen de sütünü içiyorsun ve hemen gidiyorsun bak. Senin yüzünden Meryem'in midesi